Çekelim, pazarlığı çekelim.
Evet, kasap mısın sen?
Değilim. Özcan yanına bir tane daha çek.
Tamam, hemen çekiyorum abi.
Bir tane daha çek.
Geliyorum abi.
Abi büyüğü getir Özcan. Öbürünü.
Bunu mu?
He getir onu. Tamam sen yok dediysen anlaşıldı o iş. Özcan şu ikisi. Yeğene bak. Koray.
Tamam.
Şunlar da ikisi.
Tamam.
Baktın mı? Ne diyorsun bunlar Özcan?
Selim abi bunlara 10 10 20 desek.
Yok çok dedin Özcan, ne yapıyorsun sen?
Ne çok değil.
Ya ulan sen ne yapıyorsun Özcan?
Evet, pazarlık var, pazarlık.
Ya sen ne yapıyorsun? Hayırdır ya? Sen bugün ne oluyor lan?
Özcan, gel yanıma.
La yeğenimdir la yeğenim ha.
Gel yanıma Özcan, Özcan gel yanıma.
Tamam abi.
Gel yanıma.
Tamam sen söyle abi.
Gel, şöyle gel.
Ya yeğenimdir sen ne onun? Öyleyse ben tamam onu, öyleyse Özcan öbürlerinin ikisini onu seç ver öyleyse.
Tamam abi. Tamam bunları yapalım. Tamam. Selim.
Onun ne onun Özcan?
Tamam Selim abi sen söyle.
Yap bir şey yap.
Sen söyle sen bildin diyelim. Tamam abi sen söyle.
Kamera çekiyor bak.
Tamam abi çeksin. Söyle abi.
Oğlum ben sana onunla ne diyeyim, sen onu dedin ya zaten.
Tamam sen söyle Selim abi.
Bir şey daha söyle, bir şey daha söyle.
Tamam Selim abi 1 lira daha almayalım, 9,5 olsun.
Ne?
9'ar buçuk. 19.
Özcan Bey bunu 18'e yapalım.
Düş düş.
Sen.
Ya 18 bir şey kazanmayız ki.
Yok, düş düş. Biraz daha düş.
İnan et yani.
<laughs> Yok 18 sende taraftır,
Ya
Kaça yapacağız Selim abi?
Özcan'da değil.
Yeğenim.
kasaptan sen dükkandan da et alıyoruz. Daha ne yapacağız?
Tamam ya sıkıntı yok.
Gel buraya.
Gel. Hadi sen mallarını gel.
Kaç yapalım Selim abi?
18 sizde taraf, Özcan'da değil.
Bu var al gel.
Abi bak karşı satıyoruz, meşhur oluyor.
El kaldı.
Özcan.
Abi.
16 yaz da gideyim bunlara.
Selim abi öyle bir para. Vallahi alınmış diyor. Vallahi alınmış diyor. Öyle bir para alınmış diyor Selim abi. Vallahi alınmış diyor. Yemin ediyorum sana abi alınmış diyor.
Abi kaç kilo gelir bunlar karka?
Abi bunlar 30'ar kilodan aşağı gelmez Allah'ın izniyle. Et olarak garanti. Üstü var altı yok yani.
Ya bakma ileri geri. Ya yeğenimdir, onda fazla parası çıkmıyor oğlum.
Sonra versin ya. Para istemiyorsun zaten.
Yo bu sene kasap dükkanında biliyor zaten, onda sıkıntı yok.
Et de alıyoruz dayı sürekli.
Sen neye bakıyorsun oğlum?
Fazla yapıyorum.
Yönetmenim pazarlık yapılıyor, o yüzden bekliyoruz. Acaba olacak mı diye bakıyoruz ama olsun istiyoruz.
Olacak olacak.
Olacak mı?
Olacak, garanti olacak ya.
Vallahi.
Özcan. Ulan sen ikisini ben aldım az önce.
Arkadaş hesap yapıyor.
Sen niye buna böyle ettin?
Sen beni dinle abi.
Ben onları 18'e pişman olmaz.
Ya 18 vermem ona.
18'e zor olur abi, biz zor çıkamıyoruz.
18'e almam o malı.
Selim abi
Almam.
çıkmaz abi, inan çıkmaz.
Vatandaşı hırpalamayın ha.
Çıksa vallahi veririm ben sana, ben senin yüzünden.
Ya çıkmasın hocam, köküne zarar et.
Ya kökünü zarar, sen kökünü götür ayrı bir şey.
Allah Allah.
Kameranın karşısında sigara içiyorum dayı.
Tutuyor mu? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle bakalım ne diyeceksin dayı da işte bir konuşsun bari. Bütçe parayı verecek onlar.
Ben
Söyle söyle bakalım abi. Seni de duyalım bir.
yok, esas para verecek oymuş ya. Şimdi ben
Babasız ilk defa kurban kesecek. Dur bakalım ne yapıyor. Babayı yeni kaybetti.
Hayvanları güzel olur.
vallahi biraz uzun sürdü.
Bunun daha ideali yok mu? Yani bu yani.
Şu kuzulardan alsana Selim abi. Lokum gibi et.
E tamam onlar Oray, Oray.
Bunlardan daha üstün eti. Bu eti, bu neti.
Sende para çok al.
Abi dur ben.
Evet, burada olmadı.
Kes, bir daha başlayacağız şimdi. Sinemadan bak.
Yok, devam ediyor canım, sinemadan kes onu. Kes diyor.